Bozan nerede? Ne oyun edersiniz? Açın kapıyı.
Şehzadenin sesi gür çıkar. Suretimi gördüğünde sesi kesilmezse dilini lal et.
Melik Alparslan ve Alpleri kapıda efendim.
Alparslan mı? Ne işi var burada?
Şehzade Hümam'ı ararmış. Hanenize de bakmak ister.
Gayrı sen fazla oldun Alparslan. Gözünü üzerinden ayırma. Bir Gazne emirinin kapısına dayanmak da ne ola Alparslan Bey? Burası Selçuklu toprağı değildir.
Mevzu bahis ailemin canı ise bu cihanda giremeyeceğim kapı yoktur. İşittim ki Gazne emirlerinin dışında aranmayan hane kalmamış. Aramaya seninkinden başlayacağım.
Bu hane Gazne Sultanı Mevdud'un gölgesiyle korunur. Dokunulmazdır.
Ya önümden çekilirsin ya da kelleni alır öyle giderim.
İmdihanemin kapılarını sana açarım. Ama iki Müslüman devletinin sulhunu düşündüğümden açarım. Korktuğumdan değil.
Korksan iyi edersin. Bir dahakine kılıcım kınında kalmaz bilesin.
Her yeri arayın. Hain Hümam burada olaydı, imdiye kellesini alıp Şehver Sultan'ın önüne atmış idim. Boşuna ararsınız.
Şimdi anladın mı Bozan'ın düşman değil, dost olduğunu?
Görürüm ki onun hainliğine sorgusuz sualsiz kanisin. Halbuki Hümam bir fenalık edecek olsa evvela Sultan Mevdud'u ederdi. Belki de dilsizlerin başı Hümam değildir. Ha Bozan?
Hainler.
Al.
Bu oda kilitlidir beyim.
Emir Bozan'ın hususi odasıdır, açamazsın.
Vurduğunuz Gazne askeridir. Gayrı haddinizi aştınız.
Öyle mi?